Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Merhaba, ben uzman eczacı ve estetisyen Yağmur Şahin. Eczacı ne iş yapıyor? Zaten hani e, bildiğimiz üzere serbest eczacılar var. Ürün, ilaç teminini ve kozmetik markaların teminini sizlere yapan. Aslında kaliteli ürün tamamen ham maddenin e, markasına ve içeriğine bağlı olarak değişir bence. E, kaliteli, bakanlıkça onaylanmış ve klinik çalışmaları yapılmış ham maddelerin kullanıldığı bir ürüne biz kaliteli diyebiliriz ve sunduğu iddiaları da doğruluyor. Yani mesela sunduğu iddia nedir? Kırışıklıklarda yüzde bilmem kaç azalma sağlar. Mesela bunu doğruluyorsa o ürün, gerçekten o etkisi varsa kaliteli bir şeydir, kozmetik markasıdır diyebiliriz. Bugün ben sizlere kozmetik markalarının sahte olup olmadığını nasıl anlayacağımızdan biraz bahsedeceğim. Çünkü pandemiden itibaren artık normal birebir eczaneden alımdan ziyade artık pazar yerlerinden de biz internet pazar yerlerinden de alımlar yapmaya başladık. Kozmetik ürünlerimizi artık daha çok internet pazar yerlerinden alıyoruz. Duş jeli de bir kozmetiktir, şampuan da bir kozmetiktir. Yüzümüzü temizlemek için kullandığımız bir temizleme jeli, temizleme köpüğü de kozmetiktir. Yani cilt dokusuna, cilde temas eden her ürüne biz aslında kozmetik madde, kozmetik ürün diyebiliriz. İşe yaramıyor tabii ki de. İşe yaramamanın yanında da içerisindeki kullanılan ham maddeler kaliteli olmadığı için ya da herhangi bir standarda tabi olmadan herhangi bir merdiven altında üretildiği için ham maddelerin biz kökenini bilmediğimiz için nereden alındığını sağlık problemlerine yol açabiliyor. Özellikle egzama gibi, e, roza gibi. Onun dışında daha da ileriye gidersek deri kanserlerine kadar uzun süreli kullanımında sağlık problemlerine yol açabilir. Alerjik reaksiyonlar yapabilir. Bu yüzden gerçekten orijinal olduğunu emin olduğumuz birçok biz e, bildiğimiz kozmetik markaları var. Onları eczaneden almak yerine ya da başka bir gidip mağazadan almak yerine internetten almayı tercih ediyoruz. Daha kolay oluyor. Hemen sipariş veriyoruz. Geliyor evimize bir gün, iki gün sonra. O istediğimiz bilinen markanın siparişini veriyoruz ama o onun birebir kopyası olabiliyor bazen internetten aldığımızda. Bunu da çoğunlukla fiyatının düşüklüğünden de anlayabiliyoruz. Mesela çok düşük fiyatlı X markası. Normalde o fiyatta olması mümkün değil. Görüyoruz pazar yerinde. Aa, ne kadar ucuz bu X markasının dışarıda ben bunu iki katını üç katını alıyorum eczanede atıyorum. Eczacı olduğum için de ben bununla çok karşılaşıyorum. Çünkü bana diyorlar ki neden bu fiyatlar eczanede yüksek? İnternette aynı markayı daha uygun alabiliyoruz diyorlar. Gidiyorlar alıyorlar. Tabii ki de her çok indirim yapmış ürüne de sahte demeyiz ama ya da internetten alımı cazip kılan sebeplerden biri diyelim. Alıyorlar ama fark etmeden bazen sahte ürünü almış oluyorlar. Ve onu tenlerine temas ettirdiklerinde ya hiçbir işe yaramamış oluyor ya da alerjik reaksiyonuna sebebiyet veriyor. Ne gerek var? Yani madem almak istiyorsun o ürünü, orijinal olanını al. Bizim Sağlık Bakanlığımızın kurmuş olduğu bir uygulama var. Ve aynı zamanda internet sitesi de var. Bu internet sitesinin uygulaması da var. Telefonda application olarak indirebiliyorsunuz, aplikasyon olarak. O uygulamayı ara, arayüzünde ilk baş şeyle karşılaşıyorsunuz. Barkod okut. Telefon kamerasıyla Barkodunu okutabiliyorsunuz ürünün. Ürünlerin üzerinde barkodlar oluyor zaten. O barkodu okutuyorsunuz. Satın aldıktan sonra tabii bunu yapabiliyorsunuz. Okuttuğunuz zaman barkodu herhangi bir sonuç çıkmıyorsa o Türkiye'de Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmamış, kayıtlı olmayan bir ürün demektir. Yani kayıt dışı bir üründür. Ya sahtedir ya da yasal olmayan yollarla ülkemize gelmiştir ki bu da belki de sahte olduğunu gösterir bir şekilde. Ya da Türkiye'de merdiven altı bir üretim tesisinde tam olarak sahtesi yapılmış ve internet üzerine satılıyor demektir. Yani en önemli noktalardan biri bu. Eğer Ü T S'de biz o barkodu göremiyorsak, okutamıyorsak, eğer kayıtlı çıkmıyorsa bu ürün sahtedir ve Sağlık Bakanlığı tarafından da onaylı olmayan bir ürün demektir. Bu çok önemli. Ama tabii bu sadece bu yetmiyor. Bazen, e, orijinal kutuların üzerindeki barkodları alıp kopyala yapıştır da yapabiliyorlar. Yani sahte olmasına rağmen yine de aslında o şeyde Ü T S sisteminde o barkod çıkabiliyor. Çünkü orijinalin aynısını alıp koyuyorlar. Bunu nasıl anlayabiliriz sahte olduğunu? Ü T S'de çıktı ama yine sahte olabilme ihtimali var. Bir, şunu söyleyebilirim. Aynı markayı daha önceden başka bir yerden aldıysanız mesela arasındaki farkı kıyaslayabilirsiniz. O mesela sürdüğünüzde kokusu ya da dokusu farklı olabilir. Mesela geçenlerde ben öyle fark etmeden sahte bir ürün almıştım bir tane markadan, çok bilinen bir markadan, çok da sevdiğim bir markadan. Normalde kullandığım ürünün dokusuyla bu ürünün dokusu aynı değil. Böyle kalıntı bırakıyor cildimde, yapışkan, kokusu da çok kötü. Yani bariz ortada sahte. Daha sonra zaten Ü T S'den okuttum. Evet, şey de yoktu, kaydı da yoktu. Mesela siz de kendiniz böyle kıyaslayabilirsiniz. Zaten yeni markaları internetten almanızı önermem. E, çünkü zaten güvenilir olup olmadığını bilmiyorsunuz. Bildiğiniz markaları da eğer internetten alacaksınız mutlaka bir önceki kullandığınız kutuyu atmayın, şişeyi. Kıyaslayın o ürünün dokusunu, kokusunu, etkisini. Bu arada besin takviyelerinde de internetten aldığımızda sahte çıkma gibi bir durum olabilir. Besin takviyesi dediğim vitaminler, mineraller, işte C vitamini, bağışıklık sistemini artıran, e, ürünler vesaire. Bunlar besin takviyeleri adı altında geçer. Bunların da sahteleri mevcut olabilir internette. Bunun da sahte olup olmadığını anlamak için Gıda ve Tarım Bakanlığı'nın resmi internet sitesine girip besin takviyesi onay numarasını girmeleri gerekiyor. Kutunun üzerinde yazıyor zaten o besin takviyesi onay kodu. O kodu giriyorlar. Oradan da sahte olup olmadığını zaten anlayabiliyorlar. Eczanede olmaz tabii ki de. Çünkü zaten e, direkt ya şirketten alınıyor ya da eczane depoları üzerinden, ihtiyat depoları üzerinden ve eczane depoları üzerinden alındığı için ürünler tabii ki de eczanelerden almak en güvenilir yanıdır. Yeni bir ürün almak istiyorsunuz ya da yeni bir ürün aldınız. O ürünün de nelere dikkat etmeniz lazım? Önce onu söyleyeceğim. Bir kere Ü T S kaydı yaptınız, Ü T S'sine baktınız diyelim. Ürün tanıma sisteminden okuttunuz. Orada hangi bilgiler var? Biraz ondan bahsetmek istiyorum size. Diyelim ki bir Markete gittiniz bu ürünlerin satıldığı ya da bir eczaneye. Farklı bir marka denemek istiyorsunuz. Hemen barkodunu okutun. Ü T S kaydına bakın. Ha tamam, Ü T S kaydı var. Bakanlıkça onaylanmış. Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış bir marka. Hemen Ü T S'sindeki bilgileri kontrol edin. Bu bilgiler nedir? Bir kere menşe ülkesi, hangi ülkeden gelmiş? Bu, bu var. İçerikleri var. Ham maddeleri neler? Tek tek liste halinde yazıyor. Oradan kutu üzerindekiyle e, sistem üzerindekiler birbiriyle örtüşüyor mu? Onu kontrol edin. Nasıl kullanılır? Mesela kullanma talimatlarını okumak da çok önemli. Ka-, ürünü kaliteli bir şekilde kullanabilmek için mesela. E, çünkü mesela atıyorum ürünü çalkalayarak kullanmak gerekiyordur. Ama siz bunu bilmeden, çalkalamadan, karıştırmadan kullanıyorsunuzdur ve ürünün etkisini görmüyor olabilirsiniz. Hani o yüzden yeni bir markadan yeni bir ürün almak istediğinizde de onu yine Ü T S kaydını kontrol edin. Tek tek bakın kullanma talimatına, ne kadar sürede bir kullanılması gerektiğine, içindeki ham maddelere. Ondan sonra kutunun üzerini kontrol edin. Mesela bazen e, pazarlama stratejisi olarak kozmetik firmaları şöyle bir yol izleyebiliyorlar. Mesela atıyorum yüksek miktarda yüzdeli bilmem kaç niasinamid içeriyor diye yazıyor kutunun üzerinde. Ama mesela Sağlık Bakanlığı'nda atıyorum o bilmem kaç yüzde Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı olmayan yüzde oluyor. Çok yüksek miktarda yüzde oluyor. Çünkü fazlası cilde zarar veriyor deniyor. Mesela bunu kontrol edin. Normalde e, zaten Sağlık Bakanlığı'ndan geçmesi için o yüzdelerin, ürünlerin Sağlık Bakanlığı'nın uygun olduğu aralıkta ham madde, yüzde aralığında ham maddeleri kullanmaları gerekiyor. Zaten mesela çok yüksek miktarda yüzdeli bir ham madde var olduğunu iddia ediyorsa kutunun üzerinde ya o Sağlık Bakanlığı bildirimine tabi tutulmamıştır ya da şirket sizlere yalan söylüyordur. Onu nasıl anlarız? Kutunun arkasına bakın. O söylediği ham madde içindekiler listesinde sonlara doğru denk geliyorsa büyük ihtimalle o şey olduğu kadar, iddia edildiği kadar yüksek miktarda yüzdeli değildir. Yani size yalan söylüyor demektir kozmetik markası. Kozmetik markaları hepimiz için çok önemli. Kozmetik ürün kullanımını kadın erkek fark etmez. Hepimiz gündelik hayatta her gün kullandığımız ürünler. Şampuan olsun, krem olsun, en basitinden hiç cilt bakımı yapmıyorum diyen biri bile mutlaka duş jeli kullanıyor, sabun kullanıyor, şampuan kullanıyor. Bir şekilde bir kozmetik ürüne maruz kalıyor. Bu sebeple de ve sürekli maruz kaldığımız ürünler olduğu için bunları doğru ve kaliteli bir şekilde kullanmak çok önemli. Eğer yanlış ürünü kullanırsak ya da sahte ya da sağlığa zararlı olabilecek kalitesiz bir kozmetik ürünü kullanırsak bu uzun vadede cildimize ve sağlığımıza inanılmaz zararlar verebilir. İşte bu sebeple Mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor kozmetik ürün seçerken bazı özelliklere. Hepinize az önce bahsettim. Doğru, kaliteli ve orijinal kozmetik markaya nasıl, markalara nasıl erişebildiğimizi, ürünlere daha doğrusu nasıl erişebildiğimizi birçok maddeden bahsettim dikkat edilmesi gereken. Ama bence en doğru ve güvenilir olanı gidip kozmetik ürünlerinizi eczaneden, güvendiğiniz bir eczaneden almanızdır. Çünkü eczaneden aldığınızda hiçbir kafanızda soru işareti de kalmaz. Dilediğiniz soruyu sorabilirsiniz, saklama koşullarını öğrenebilirsiniz ki bu da çok önemli bir etken. Nasıl kullandığını, kullanmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz ve eczacınız emin olun ki sizin cilt yapınıza uygun en doğru ürünü size temin edecektir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.